Sandalye kaplıyoruz arkadaşlar. Sırtındaki döşeme kısmını önceden çıkarmıştım. Kahverengi olan ahşap kısımlarını da multisurface beyazla boyamış oldum. 3 kat boyadım. Kuruduktan sonra da süngerleme işlemini yapıyorum gördüğünüz gibi. Multisurface'e Rich ya da Cadence kullanabilirsiniz. Bunu da hatırlatayım. 2 kat gördüğünüz gibi süngerden kestik. İlk katını ahşabına zımbalıyorum. Sık bir şekilde, muntazam bir şekilde. Kenarlarda çıkıntı olan, fazlalık olan süngerleri de makasımla dediğim gibi muntazam bir şekilde kesiyorum. Fakat fazla dipten kesmeyin diyorum ki bunu uyarayım. Zımbalar atmasın. Sırtına geldi sıra. Sırtındaki kısım içinde kesmiş olduğumuz süngerimizi fazlalıklarını yine kısaltıp keserek yerleştiriyoruz. Ön tarafta bir kabartı olması açısından da parmaklarımızla hafif iterek öne doğru bu süngerimizi yerleştiriyoruz. Eğer daha fazla önde kabartı olmasını istiyorsanız bir kat daha sünger kesip bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Sırtındaki süngerleme işlemini bitirdik gördüğünüz gibi. Şimdi oturma kısmındaki süngerleme işlemine geldi. Mezurumuzla ölçülerini alıyoruz. Bunun için de iki kat yine süngerimizi keseceğiz. Bir tanesi küçük, bir tanesi büyük olmak üzere. Küçük olan kesmiş olduğumuz süngerimizi alt tarafa, büyük olanı da üst tarafa yerleştiriyoruz ki üstteki kenarlara doğru insin ve zımbalamamıza yardımcı olsun diye. Gererek zımbalamayı kenarlardan gördüğünüz gibi, gösterdiğim gibi mobilya zımba aletimle zımbalıyorum muntazam bir şekilde. Eğer zımbalama esnasında zımbalanmayan yer varsa ya da bozuk olduysa penseyle onu söküp tekrar zımbalayabilirsiniz. Bu da bir ipucu olsun. Dört bir tarafını bu şekilde, oturma yerinin dört bir tarafını zımbalıyoruz muntazam olarak. Gördüğünüz gibi süngerle kaplama işlemini hallettik, bitirdik. Şimdi kumaşla katlama işlemine geldi. İki tane sırtı için, önünün ve arkası için, sırt ön ve arkası için kalıp hazırladık. Bunun için kumaşlarımızı kestik. Chester modeli, yani düğmeli model yapacağımız için öndeki kısma, düğmeleyeceğimiz kısma biraz fazlaca payını vererek kestik. Yalnız kumaşımızı ütüledik. Ve 8 santimlik gördüğünüz gibi bir karemiz var. Karton bir kare kestik. Ön ortasından aşağıya 3 santim indik. İndikten sonra toplu iğnelerimizle önce bu kartonumuzu, 8 santimlik kartonumuzu yerleştiriyoruz ve dört kenarından da gördüğünüz gibi köşesine de bu toplu iğneleri yerleştiriyoruz.
Yerleştirdiğimiz o toplu iğnelerden bakın büyük bir iğne ve kopmayacak bir iplik takarak yine pense yardımıyla takmış olduğumuz bu toplu iğnelerin olduğu yerleri chester model, yani düğmeli model yapacağımız için bombeli hale getiriyoruz. Bakın çukurlaştırıyoruz o kısımları. Birkaç defa o göstermiş olduğum toplu iğneli kısımlara girip çıkıyoruz. Bu şekilde çukurlar oluşuyor. Yine iki taraftan yaptığım bu çukurlarda her seferinde de bu göstermiş olduğum 8 santimlik kartonu yerleştirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü daha net yapacaksınız. Her köşesine o toplu iğneleri yerleştirirken bir ipucu daha olsun. Küçük pililer kırıyorsunuz aşağıya doğru. O pililerin uçlarından da toplu iğne takmış olduğumuz yerlerden düğmelenecek yerleri çukurlaştırıyorsunuz iğne ve iplikle. Bu şekilde tüm sırtını yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi chester modelimizi tamamladık sırtı için. Bitti. Kenarda kalan kumaş fazlalıklarını da yine mobilya zımba aletimizle temizliyoruz. Gördüğünüz gibi zımbalayıp, ahşaba zımbalayıp temizliyoruz ve fazla kısımlarını da kestik. Şimdi oturma yerinin kaplanmasına, kumaş kaplanmasına geldi. Ölçülerini aldık. Alta doğru katlanması için fazlasını da koyarak gördüğünüz gibi kumaşımızı kestik. Ütüledik tabii ki. Ütülemeyi ihmal etmeyin. Sonra ütüleme işlemini yapamazsınız. Yerleştiriyoruz. Burada bir ipucu vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sandalyemizin ön tarafındaki o iki sivri ucu birazcık ucundan kesilerek kısaltılıyor. Bunun sebebi de ön köşe kısımlarında sandalyenin bir yan tarafından bir de ön tarafından küçük iki pili olarak kırılıp yapılıp alt tarafa da muntazam sıkı bir şekilde, gergin bir şekilde zımbalanıp net bir hale getirilmesi, pürüzsüz bir hale getirilmesi oluyor. Burada gördüğünüz gibi tamamen kumaşımı alt tarafa sıkı ve gergin bir şekilde gererek sık sık vaziyette mobilya zımba aletimle dört bir tarafını da zımbaladım. Fazla olan kumaş kısımlarını çok dipten olmadan kesmiş oldum. Bunların da tabii ki temiz görünmesi için bir kaplamaya ihtiyacı var. Pamuklu bir kumaş, keten olabilir. Pamuklu bir kumaş kullanıyoruz. Onu da paylarını içeriye doğru katlayarak dört bir tarafından onları da sık bir şekilde zımbalıyoruz aletimizle, mobilya zımba aletimizle. Şimdi kenarlarının o göstermiş olduğumuz, zımbaladığımız yerlerin temizlenmesi gerekiyor. Temiz bir görüntüye bürünmesi gerekiyor. Bunun için de su taşı dediğimiz biyelerimizi sıcak silikon yardımıyla gördüğünüz gibi yavaşça Muntazam bir şekilde yapıştırıyoruz. Öndeki sırtın ön ve arkasında bu kenarları uyguluyoruz. Bunun yanı sıra düğmeli olan yerlere bakın. Parlak taşlarımız ya da düğmelerimizin olduğu yerlere de yine sıcak silikonla beraber onları da yapıştırmış oluyoruz ki bu şekilde sandalyemizin kaplamasını da bitirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi kaplama işlemimizi bitirdik. Çok güzel bir sonuç elde ettik. Sizler de yapabilirsiniz. Kolay, zevkli ve sizin kendi inisiyatifinizde olacak çok şık yerler hazırlayabilirsiniz. Dekorasyonlar hazırlayabilirsiniz. Sırtı ayrı güzellikte, ön tarafında Chester modeli ayrı güzellikte oldu. Evlerinizi, ofislerinizi, bulunduğunuz mekanları güzelleştirmek, can katmak sizin elinizde. Sizler de yapın. Ruhunuzu, zevkinizi katın diyorum. Kolay gelsin diyorum. İyi günler diliyorum.